Down from China, Gao Yongqian. Halmikov'un atışı, altıncı atışlar başladı artık. Son atışlar olacak bunlar sevgili seyircilerimiz. And those will be the deciders. Lincoln biraz sonra atış yapacak. Gao'nun atışı şimdi. Gao elli üç metre civarında bir atış bu. elli bir seksen, elli bir altmış atıyor Gao. Artık son atışlar. Alex Weiss atışını yapacak. Amerika Birleşik Devletleri'nden Weiss'ın atışı ve Weiss böylece yarışmayı bitiriyor. The last attempt of Weiss from Ukraine. Ukrayna'dan Poluhin. Ve fileye takıyor çekici. The hammer is on the net. It's a foul. Takamasa Ishida. Ve Ishida filede. Bunun anlamı Muhammed gümüş madalya kazandı. Altın için atacak. Altın için atacak. Muhammed böylece atletizmdeki ilk madalyamızı getirmiş oluyor. Ve Muhammed atışını yaptı. altmış metrenin altında gümüş madalya onun olacak. İşte Muhammed. Geçerli bir atış bu. Silver medalist is Muhammed Çakır from Turkey. Çekiç atmadaki son atış altın madalyayı garantiledi. Bigan atışını kullanıyor.
Maxim Bigan. This is the end of the hammer, men. Maxim Bigan, the gold medalist from Russia. Erkekler çekiç atmada madalya töreni başlıyor. Çekiç atmada bronz madalya Japonya'ya gidiyor. Takamasa Ishida from Japan, the bronze medalist of hammer throw. Herkes ayağa kalksın, herkes ayağa. İşte geliyor, ikinci geliyor. Türkiye'den, from Turkey, Muhammed Çakır. Talat Bey, oğlunla gurur duy. Muhammed Çakır, the silver medalist of the host country, Turkey, the first medal in athletics events of Turkey. Çekiç atmada altın madalya Rusya'dan Maxim Bigan, the winner of hammer throw man in the Deaflympics Samsun. Altın madalya Rusya'nın, gümüş madalya Türkiye'nin ve bronz madalya Japonya'nın.